Merhaba sevgili yükselen Oğlak Burçları, nasılsınız? Umarım hepinizin sağlığı da keyfi de yerindedir. Yeni yılınızı en içten dileklerimle kutluyor. Yeni yılın size sağlık, mutluluk, neşe, bolluk ve bereket getirmesini temenni ediyorum. Yükselen Oğlak Burçları, çok zorlu süreçlerden geçtiniz. 16 yıl zaten Plüton gibi bir gezegeni burcunuzda ağırladınız. Nelerde dönüşmediniz, nerelerde değişmediniz. Artık herkes sizi çok fazla arıyor. Eski Oğlak Burcu yok. O eski sorumluluk alan, herkese kendini feda eden, herkesin sorumluluğunu alan Oğlak Burcu yok artık. Kim kaybettiyse o üzülsün artık diyelim. Oğlak burçlarının güçlendiği, artık sınırlarını net bir şekilde çizdiği 2026 yılının tamamen bu konularda netleştiği bir zamana giriyorsunuz. Yanınızda olması gereken gerçek arkadaşlıklarınız, gerçek dostluklarınız ya da gerçek tanıdıklarınızla birlikte yol alacaksınız. Birçoğunuz belki kardeşlerden yana, yakın çevre akraba, belki de komşularınızdan yana çok fazla hayal kırıklığına uğradınız. Siz ne fedakarlıklar ederken onların arkanızdan belki de ne işler çevirdiğine şahit oldunuz. Artık anladınız ki bu hayatta tek başınıza ilerlemeniz gerekiyor. Çok şeyler yaşadınız Oğlak Burçları ama bunun sonuna geldik. Şimdi gelin güzel şeyler anlatalım. Bu konuları tamamen kapatalım. Oğlak Burçları çok fazla içeriye çekildiniz. Kimseyle görüşmek istemediniz ya. 2,5 yıldır hiçbir şey yapmak istemediniz. Bırak birileriyle konuşmayı, çok çalışkan, sorumluluk alan, böyle çalışmayı ve durmayı sevmeyen Oğlak Burçları 2,5 yıldır böyle hiçbir şey yapmak istemiyorum dediniz. Hatta kendinize bile ara sıra şunu söylediniz. Neden bu hale geldim? Neden hiçbir şey yapmak istemiyorum? Kendimi niye bu kadar geriye çekiyorum dediniz. Ama unutmayın, bunu yapmanız gerekiyor. Gökyüzü çünkü size biraz da dinlenmeniz için fırsat verdi belki de. 16 yıl Plüton'u ağırlamış. Böyle o Plüton'u burcundan çıkarana kadar neler yaşamış, hangi konularda dönüşmüş bir Oğlak Burcu var. Birçok Oğlak Burcu belki evliliğini bitirdi. Belki eşiyle, belki ailesiyle, belki işiyle, belki kariyeriyle çok fazla dönüşüm gerçekleştirdi. Ara sıra o Plüton sizlere büyük şans ve fırsatlar da verdi. Gerçekten birçoğunuz belki ev sahibi oldunuz, birçoğunuz iş sahibi oldunuz, birçoğunuz da evliliğinizi belki sonlandırmak zorunda kaldınız, belki de evlilik aktini gerçekleştirdiniz.
Birçok konuda, birçok alanda değişim ve dönüşüme maruz kaldınız. Hayat sizi her konuda çok fazla yordu ve Satürn ve Neptün'ün de artık birazcık sizi içe çekip dinlendirmenin vakti geldiğini de gökyüzünden birazcık algılamış olmanız lazım. İyi taraflarını konuşalım çünkü iyi bir yıla giriyoruz. Sizin destekli olduğunuz bir yıldayız. Sevgili yükselen Oğlak Burçları, 17 Şubat Kova burcunda bir güneş tutulması gerçekleşecek ki bu güneş tutulması sizin ikinci evinizde. Yani sizin para kazancınızı sağladığınız bir evde güneş tutulması meydana gelecek. Burada yeniliklerin olduğunu, kendi para kazancınızı çoğaltacağınızı ve bunun için yeni yatırımlar, belki de yeni alanlar açacağınızın startını vereceksiniz. Ve burada zaten bir Plüton var. Belki gökyüzü size yeniden ayağa kalkıp tüm cesaretinizi, tüm motivasyonunuzu toplayıp yeniden böyle hayatınızda yeni sayfalar açmanızı istiyor. 17 Şubat bunun startını verecek. Gelelim 26 Ocak ve 14 Ocak, 14 Şubat'ta, çok pardon, 26 Ocak ve 14 Şubat'ta Satürn'ün ve Neptün'ün Koç burcuna geçerek sizin 4. alanınıza giriş yapmasına. 4. ev gayrimenkulle, evle, emlakla, arsayla ve aileyle alakalı bir eviniz. Burası hayallerini gerçekleştireceğiniz bir alan ve Neptün'le Satürn giriyor buraya. Sevgili Oğlak burçları, hayalinizdeki evi alabilir misiniz? Hani yılın ilk böyle 17 Şubat'taki tutulması maddi alanınızda böyle yeniliklerin olacağını anlatıyor ya. Sanki 2026 yılında güzel kazançlar elde edecek ve hayalinizdeki eve ulaşacakmışsınız gibi görünüyor açıkçası ki zaten birazdan anlatacağım. Jüpiter'den yana da ne şanslar ne fırsatlar sizi bekliyor. Ay bence de olsun. Bence de oğlağı beklesin. Oğlaklar gerçekten hak ettiler. Çok fazla böyle sıkıntıların içerisinden geçtiler. Onların yaşadığını sadece onlar ve Allah biliyor. Onlar ketumlar. Hiç kimseye bir şeyini anlatmazlar. Dışarı çıktığında hiçbir şey yokmuş gibi görünürler. Ama içten yaşadıklarını çok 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 daha iyi bilirler. Neyse, güzellikleri anlatacaktık ya, geçin. Hayalinizi gerçekleştireceğiniz bir evin sahibi olabilirsiniz. Mesela deniz kenarında bir ev istiyorsunuzdur. Belki de deniz kenarında bir eviniz olacak. Belki de havuzlu villanın sahibi olacaksınız. Olamaz mı? Olur. Eğer eviniz yoksa ev sahibi olacaksınız. Bu konuda hayallerinizi gerçekleştirmenin adımını atacaksınız. Yeniden güçleneceğiniz, yeniden sahneye çıkacağınız. O sizi böyle kendini geriye çekmiş Oğlak Burcu zanneden herkese yeniden Oğlak Burcu'nun kim olduğunu göstereceğiniz muhteşem bir yıl başlıyor. Yani inanılmaz bir yıla giriş yapıyorsunuz sevgili Oğlak Burcu. Sizin adınıza aşırı sevinçliyim şu an. <laughs> Aşırı mutluyum. Gelelim, gelelim.
Büyük şans, bolluk, bereket, genişlemeyi anlatan Jüpiter'e. Yılın ilk yarısı sizin 7. eviniz, karşıt evinizde. Sevgili yükselen Oğlak burçları, acaba aranızda bekar olanlar evlenebilir mi? Yılın ilk yarısı ev, yuva, hanede bakın bir ev kurma var, ev hayali var. Belki de sevgili yükselen birçok Oğlak burcu evleneceksiniz ve kendi yuvanızı kuracaksınız. Bu konularda çok desteklisiniz. Hayalinizi kurduğunuz yuvanızı kuracaksınız. Hayalini kurduğunuz belki evliliği gerçekleştireceksiniz. Eğer evliyseniz evlilikten ve eşten yana da çok fazla destekler görecek, çok fazla fırsat ve şanslarla karşılaşacaksınız. Eğer bir iş yapıyorsanız, örneğin bir işte çalışıyorsunuz, bir danışmanlık veriyorsunuz. İşte burada da danışmanlıklarınızın artacağını, iş alanında, ikili ilişkilerde, ortaklıklardan yana da çok fazla şansların ve fırsatların sizden yana olacağı bir sürece geçiyorsunuz. Eğer davalarınızla alakalı bir probleminiz varsa, davalarınız varsa o konuda şans sizden yana sevgili yükselen Oğlak burçları. Yılın ikinci yarısı Jüpiter sizin 8. evinize geçiyor. Burası başkalarından kazancı anlatır. Eşten yana kazanç elde edebilir. Hayallerinizi bu konuda gerçekleştirebilir. Hayalinizdeki evi alabilmeniz için eşiniz size çok büyük sürprizli bir şeyle gelebilir. Belki eşiniz size sürpriz yapacak, hayalinizdeki evi almanıza sebep olacaksınız. Eşten yana gelirlerinizin arttığı, eşten yana destekli olduğunuz maddi konularda kazancınızın arttığı yılın ikinci yarısı 1 Temmuz itibariyle start verecek orası ve tam bir yıl orada kalacak. Danışmanlıklardan yana çok fazla kazanç elde ettiğiniz, eğer ortak işiniz varsa ortaklıktan yana da çok fazla gelir elde ettiğiniz bir sürece giriyorsunuz. Belki de mirasınız var. Bugüne kadar alamıyordunuz. Miras konularında da çok şanslısınız. Bir yerden size miras gelebilir. Eğer bankalara borcunuz varsa sevgili yükselen Oğlak burçları, bir yerden kazanç elde edip banka borçlarını tamamıyla kapatabilip oh çok şükür kurtuldum diye bir nefes alma evrimine de giriş yapabilirsiniz. Nisan ayında Uranüs sizin 6. evinize giriş yapacak. Burası iş hayatı, çalışma hayatı, evcil hayvanlarınızı temsil eden bir alan. Günlük koşuşturmacalarınızı temsil ediyor.
Belki de iş hayatınızda bir işiniz varsa ona bir iş daha ekleyebilirsiniz. Ani şans ve fırsatları anlatan, sürprizleri anlatan Uranüs sizin 6. evinizde giriş yapacak. Sanki siz hani o hayalinizi gerçekleştireceğiniz, para kazancınızı böyle çoğaltacağınız ikinci evde bir 17 Şubat'ta bir güneş tutulması vardı ya. Nisan ayında da Uranüs de oraya geçecek. Zaten destekli. Plüton ikinci evinizde sizi para konusunda güçlendirirken Uranüs de çalışma hayatınızın olduğu yere geçecek. Sosyal medyadan para kazanabilirsiniz. Sosyal medyada kendinizi tanıtabilir. Ticaret, sosyal medya üzerinden böyle bir gelir elde edecek işiniz varsa da üzerine öyle bir iş ekleyebilirsiniz. Eğer eğitimciyseniz eğitimlere ya da bir işte eğitim programı açabilirsiniz. Ek gelir de sağlayabilirsiniz. Günlük yaşantınızın, iş hayatınızın daha böyle hızlanacağı, aklınızı çalıştıracağınız, zaten siz akıllı burçlarsınız, aklınızı çok hızlı çalıştıracağınız, para kazanmak için inanılmaz bir girişimde bulunacağınız çok muhteşem güzel bir yıla giriş yapıyoruz. Sevgili yükselen Oğlak burçları, size bir şey söyleyeyim mi? Çok çok daha güzel şeyleri hak ediyorsunuz. Siz çalışkansınız. Hiç kimsenin sırtından bugüne kadar geçinmeyi dahi düşünmediniz. Tam tersi herkesin sorumluluğunuzu üstüne almış, herkese fedakarlık yapmış bir burçsunuz. Çok fazla dönüşüm sergilediniz. Çok fazla yıprandınız. Bazı konularda günah keçisi dahi ilan edildiniz. Ne dediyseniz anlaşılamadınız. Zaten kimseye de artık bir şey anlatmak dahi istemediniz. Yeni yılınız sizlere şans ve mutluluk getirsin. Dilerim gönlünüzden geçen tüm dilekleriniz sıkıntısız, sorunsuz, kolaylıklarla olsun. Eğer bir sıkıntınız varsa, eğer bir darlığınız varsa Rabbim bütün sıkıntılarınızı, darlığınızı, varsa bir rahatsızlığınız hepsinden sizi böyle bir mucizeyle kurtarsın. Kendinize çok iyi bakın. Yeni yılınız tekrardan şimdiden size şans getirsin. Hoşça